Kitabımızın adı Küçük Bayan Yardımsever. Küçük Bayan Yardımsever, başkalarına yardım etmeyi çok sevip de beceremeyenlerden. Bu ne demek nersen hemen anlatayım. Bir gün Bay Uzun'un ayakkabı bağcıkları çözülmüştü. Tahmin edebileceğin gibi Bay Uzun kadar uzun boylu biri için bağcıklarını bağlamak pek de kolay değildi. Senin gibi küçük bayan yardım sever de bunu tahmin etmişti. "Ben yardım ederim." diye haykırarak Bay Uzun'un yanına gitti. Ama artık nasıl becerdiyse Bay Uzun'un iki ayağındaki bağcıkları birbirine düğümledi. Yürümeye çalışan Bay Uzun bir anda "Güm!" diye yere düşüverdi. Üstelik çok yüksekten düştüğü için canı fena yanmıştı. Zavallı Bay Uzun kafasını oğuştura ovuştura sızlandı. Küçük bayan yardımsever yine koştu yardıma tabii. "Ben yardım ederim." diye haykırdı bir kez daha. Bir yara bandı getirip yapıştırdı Bay Uzun'u alelacele. Ama tahmin et nereye? Ağzına. Bay Uzun'un ağzına. çırpınıp duruyordu Bay Uzun. Çıkar şunu ağzımdan demeye çalışıyordu aslında. Ama ağzı bantlıyken doğru düzgün konuşamıyordu. Küçük bayan yardım sever Bay Uzun'a baktı endişeyle. Ben yardım ederim diye haykırdı yine. Ve yara bandını tuttuğu gibi çekip çıkardı. Bay Uzun ah of diye acıyla bağırdı. Ama canım çok yandı dedi Bay Uzun. Küçük bayan yardımsever cevap verdi. Acınızı azaltacak merhemi hemen bulurum ben. Bay Uzun aman aman kalsın istemem diye söylendi. Yeter ki yalnız bırak beni. İşte başkalarına yardım etmeyi çok sevip de becerememek böyle bir şey. Geçen yıl sanırım bir Nisan sabahıydı. Bay Mutlu tuhaf bir halde uyandı kendini pek iyi hissetmiyordu ve doktor iyi geleni çağırması gerekiyordu. Bay Mutlu'nun evi bir tepedeki gölün kıyısındaydı. Doktor kısa bir süre sonra Bay Mutlu'nun evine ulaştı. Eyvah dedi doktor iyi gelen. Bay Mutlu'nun yüzüne baktı. Kıza mı Bay Mutlu yüzünü buruşturdu. Şimdi iyice örtün üstünüzü dedi doktor iyi gelen yataktan hiç çıkmayın ve günde üç kez için bu ilacı. Budur size gereken. Ardından doktor oradan ayrıldı. Bay Mutlu ise biraz uyumak için yatağına yatıp battaniyesine sarıldı. Tam da en derin uykusundayken birisi aniden evinin kapısını çalmaya başladı. Tok tak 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 tak. Sıcak yatağından fırlayan Bay Mutlu sendeleyerek kapıya koştu. Neler oluyor? Bu da kim yahu? Benim dedi küçük bayan yardımsever. Yardıma geldim. Bay Mutlu tam homurdanacaktı ki küçük bayan yardımsever itiraz yok diyerek onu susturdu. Şimdi hemen yatağınıza dönün. Ben ilgilenirim her şeyinizle deyiverdi. Sonra şöyle bir göz gezdirdi çevresine. Hım, bu evin ihtiyacı var iyi bir temizliğe." dedi. Yatağına dönen Bay Mutlu tekrar uykuya dalmıştı ki, yatak odasının kapısı aniden açılıverdi. Küçük bayan yardımsever başını nazikçe uzattı içeri. "Acaba gösterebilir misiniz tahta fırçasının yerini?" Bay Mutlu bir kez daha yatağından kalktı. Fırçanın yerini gösterip tekrar yattı. Sadece uyumaktı amacı. Küçük bayan yardımsever mutfak zeminini fırçaladı. Sonra nasıl bir iş çıkardığına bakmak için bir adım geri attı derken sabun kalıbına basıp tepe taklak yere kapaklandı ve birden kafası su kovasının içine girdi. Üstelik tavaların durduğu rafa da tosladı. Tavalar büyük bir gümbürtüyle yerlere saçılıverdi küçük bayan yardımsever kafasındaki kova yüzünden hiçbir şey göremiyordu. Bu yüzden yerdeki tavalardan birine bastı ve ayağı tavaya sıkıştı. Tek ayak üstünde zıp zıp zıplarken buzdolabına da çarptı. Buzdolabındaki her şey etrafa yayıldı. Hem yer hem de küçük bayan yardımseverin üstü başı batmıştı. Bu korkunç gürültü Bay Mutlu'yu tatlı rüyasından uyandırdı tabii ki. Homurdanarak yatağından kalktı. Gidip mutfak kapısını açtı. Gördükleri karşısında ağzı bir karış açık kalmıştı. Küçük bayan yardımsever etrafa yayılmış bir sürü kırık yumurtanın, bir yer fırçasının, tavaların, suların, sütlerin, ezilmiş tereyağlarının, yamulmuş tencere kapaklarının ve bir kalıp sabunun ortasında öylece duruyordu. Üstelik kafasında da bir kova ve ayağında da bir tava var. Kovanın içinden cılız bir ses geldi Bay Mutlu'nun kulağına. İmdat! İmdat! diye. Evet. Bay Mutlu kovayı kavrayıp tüm gücüyle çekti. Çekti, çekti ve vop diye kova küçük bayan yardımseverin kafasından aniden çıktı. Bay Mutlu o hızla adeta bir mermi gibi geriye doğru fırladı. Hop! Zavallı Bay Mutlu mutfak kapısından dışarı uçuverdi ve bahçeden şimşek gibi geçti. Çitleri açtı ve yamaçtan aşağı yuvarlanmaya başladı. Yuvarlandı, yuvarlandı. Giderek daha hızlı, daha hızlı, çok daha hızlı yuvarlanıyordu. Derken foş diye soğuk göl sıralarının içine dalıverdi. Kova ise hala elindeydi. Bu sırada bir ayağı tavaya sıkışmış küçük bir gölge göründü uzaktan ve ona doğru hoplaya zıplaya geliyordu. Bu gelen tabii ki küçük bayan yardım severdi Ve yine ben yardım ederim, ben yardım ederim diye sesleniyordu.